Evet, herkese selamlar. Trader Olmak Eğitim serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuzda take profit, yani kar almaktan bahsetmemiz gerekiyor. İşlemler yapıyorsanız tabii ki karlar almamız gerekiyor. Bazen sabit bir yerden kapatıyoruz. Bazen parçalı bir şekilde kar alıyoruz veya hiç kapatmıyoruz. Böyle trendi takip ediyoruz. Bunun farklı farklı metotları var. Bugün onlardan bahsedeceğim ve stop loss'u, trailing stop'u ve take profit çeşitlerinin hepsini anlatıp aslında işlemlerle ilgili kısmı bitirmiş olacağız ve homojen, heterojen trade metotlarına geçmemiz gerekiyor. Bunlar benim bulduğum şeyler genel olarak. Backtestler üzerinden anlaşılması gereken şeyler ve insanların akıllarında şöyle sorular oluyor. Ya hocam, biz nerede hangisini kullanacağız? Ne zaman trailing stop kullanacağız? Ne zaman sabit kapatacağız gibi sorunlar olabiliyor. Bunların hepsinin cevapları homojen ve heterojen trade tiplerinde. Homojen ve heterojen ne? Belli bir stratejimiz var. Bu 10 işlemde 2-3 işlemde bir karla sonuçlanıyorsa bu bir homojenlik içeriyor. Bunu biliyoruz ki ya birkaç işlemde bir, 4'e genellikle sekmez. Yani bir tane yaparsın stop olursun, iki tane yaparsın stop, 3, dördüncü de kar olur genellikle. Bunun stratejileri biraz daha farklıdır. Benim şimdiye kadar gösterdiklerim size belli başlı stratejiler gösterdim. Onlar heterojen tipli trade'ler denilebilir. Çünkü bazen 6-7 tane stop oluyor, sonrasında bir tane kar oluyor. Acayip bir kar alıyor. Bunun sebebi ne? Biz çünkü trailing stop kullanıyoruz. Trailing stop kullandığımızdan dolayı da trailing stop trade tipinizi daha çok heterojene yaklaştırıyor. Bir sonraki derste anlatacağız. Şimdi bugün anlatacağım şey kar almak. Take profit nedir? Take profit çeşitleri, kar cebe yakışır mı? Bu borsalarda çokça konuşulan bir şeydir ve aslında borsada kaybetmemize sebep olan temel olaylardan bir tanesi bu. Ya adam 100 liradan hisseyi alıyor, 40'a 50'ye kadar tutabiliyor. Yani düşüyor, düşüyor, düşüyor. Orada çok sabırlı davranıyor. 110 olunca satıyor. Ama sen 110 olunca satarsan bir tane işlemle 4-5 tane işlemin karını ne yaparsın? Karını yakarsın. O noktada ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki bizim üst noktaları hedeflememiz gerekiyor. Birazcık sabırlı olmamız gerekiyor. Kar cebe yakışır dediğiniz an uzun vadede kaybediyorsunuz. Onu söyleyeceğim. Belli başlı araştırmalardan bahsedeceğim. Bu konuyla ilgili güzel araştırmalar var. Zaten linklerini de aşağı tarafa açıklama kısmına bırakacağım. O kısımdan inceleyebilirsiniz. Güzel akademik çalışmalar var denilebilir. Avantaj ve dezavantajlarından bahsedeceğim bu take profit çeşitlerinin ve farklı varyasyonlardan bahsedip bugünkü dersimizi de bitireceğiz. Hemen başlayalım. Şimdi geldik, take profit nedir? Take profit borsada kar almaya verdiğimiz isim. Temelde bu. Bir hisseyi, bir kripto parayı, bir Nasdaq hissesini, işte bir emtiayı aldık. Elimizde bir pozisyon veya spot olarak bir kağıt olarak duruyor diyelim. Bunun belli bir seviyede satışına biz take profit diyoruz. Kar almak diyoruz. Bunu neden yapıyoruz? Öncelikle bu sonsuza kadar yükselmeyeceği için illa bir yerde ne yapacağız? Satıp o cebimize parayı almamız gerekiyor. Evet, bu doğrudur ama sürekli de satmak da yanlış. Birazcık sabırlı olmak gerekiyor ama eninde sonunda ne yapacağız? İlla ki satacağız ki biz bu parayı alabilelim. Yoksa orada kendi kendine düşüp yükselen bir şey haline geliyor. Biz sonuç olarak bunun parasını yiyemiyoruz. En büyük yanılgılardan bir tanesi de şu. Ya ben işte 10 bin dolar kazandım. Ne oldu sonra? İşte ya profit almadım, kar almadım, sonra düştü. Kazanmamışsın ki. Pozisyon kendi kendine hareket etmiş. Sen de kapatmamışsın, izlemişsin. Oradaki sayısal değerler sadece sayısal değerdir. Asla paraya dönüşmez. Sen onu mesela atıyorum kripto paralarda işlem yapıyorsunuz. Sen onu banka hesabına nasıl çekeceksin?
Ya pozisyonunu kapatacaksın ya spottan onu satacaksın, nakite çevireceksin, sonra çekeceksin hesabına. O zaman orada pozisyon olarak duruyorsa veya FX'te bir pozisyonunuz var. Orada pozisyon olarak duruyorsa oradaki değerin sizin için bir anlamı yok. Siz onu ancak ve ancak ne yapabilirsiniz? Kar alarak bakiye haline dönüştürebilirsiniz tekrardan. Bunu unutmamak gerekiyor. Devam edelim. Şimdi geldik take profit'in çeşitlerine. Farklı take profit çeşitleri var. 4 tanesinden bahsettim. Bunların iç varyasyonları da var. Birkaç tane daha çeşidi var fakat 4 tane ana yöntemi var denilebilir. Bir tanesi fixed, sabit take profit. Atıyorum 100 liradan aldınız, 120 liraya da ben bunu satacağım deyip emri koydunuz oraya. Bu sabittir. Yani aldığın fiyat belli, sattığın fiyat belli, stop loss noktan belli. Oradan çıkacaksın dediğimiz zaman sabit take profit kullanıyorsunuz anlamına geliyor. Bir diğeri yüzdelik take profit. Bunda da aslında birinciyle aynı hemen hemen fakat logaritmik ve lineer grafiklerde işlem yapanlar için farklılık gösterdiği için ayrıca değinmek istedim. Burada da 100 liradan alıyorsun, %5 kar, %10 kar, %20, %30 kar gibi kar hedefleri koyuyorsun. Fiyat hedefi koymaktansa aslında aynı kapıya çıkıyorlar neredeyse. Bir diğeri de trailing take profit. Trailing take profit diye bir şey aslında yok. Trailing stop diye bir şey var. Fakat orada ben geçen o trailing stop dersinde de size bahsetmiştim. Trailing stop aslında bir stop değil, bir kar alma metodudur. Yani giriş noktanın üstünde gerçekleştiyse bu senin için bir kar almaktır. Bir take profit çeşididir aslında. Ve şöyle bir şey var. Açarsınız, dersin ki 100 liradan aldım. 110 liraya çıktığında veya hemen de başlatabiliyorsunuz. Trailing stop dersinde anlatmıştım. Hemen başlattın. %10'luk marjla takip ediyorsun. 90 liradan başladı. Fiyat 101 olduğu zaman 91 oldu. 105 olduğu zaman 95 oldu. Böyle alttan takip ede ede yukarı gidiyor. İsterse 1000 lira olsun. Sen onu 10 lira geriden takip ediyorsun. Bir anda sıçrayıp giderse de sana çok güzel bir avantaj sağlayabiliyor. Fakat şöyle de bir durum var. Bazen sizin stop edip de sonra yukarı yönlü sıçrayıp gidebiliyor. Bu da onun dezavantajı. Zaten o derste de bahsetmiştim. Bir diğeri de zone parçalı take profit çeşidi. Bu ne demek? Yani sen tek bir sabit noktadan, stabil noktadan satış yapmıyorsun. Onun yerine ne yapıyorsun? 100 liradan aldım. 110 liradan belli bir lot sayısını sattım. 120'den sattım, 130'dan sattım, 140'tan sattım gibi gibi satışlar yapabiliyorsun. Bunu bölebiliyorsun. Elinde tutabiliyorsun bir miktarını. Çok zorlanan arkadaşlar aslında bunu kullanabilirler. Belli yerlere ne yapabilirler? Kar hedefi koyabilirler. Böylece pozisyondan erken çıkmış olmazlar. Tavsiyem şu oluyor genellikle. Yani yakın çevreme şunu tavsiye ediyorum. Kesinlikle küçük RR'larla işlem yapmayın. Birazdan göstereceğim zaten, hemen bu slaytta var. Yani 7 RR, 10 RR'larla işlem yaparsanız aslında daha başarılı oluyorsunuz. Ondan bahsetmek gerekiyor. Çünkü trendi de yakalayıp devam etme ihtimali oluyor. Evet, işlem başarı oranı düşebilir. 10 işlemden bir tanesi gelsin. Önemli değil. Sen 20 RR, 30 RR tutturduktan sonra 10 işlemden bir tanesinin gelmesinin çok önemi yok. Ayrıca şöyle bir avantajı oluyor bunun. Çok fazla işlem yapmanıza gerek kalmıyor. Öyle bir durum var. Bunu nasıl sağlayabilirsiniz? Her %10 çıktığında elinizdekinin %10'u satabilirsiniz. Böyle çok aklıma gelen basit bir metot. Tabii bunun farklı çeşitleri var. İşte %20 çıksın, %30'unu satayım gibi gibi gibi. Bu size bağlı bir şey. Yaptığınız backtestlerde aldığınız sonuca bağlı bir şey. Sonraki derslerde zaten bu backtestlerin metotlarından bahsedeceğim. Orada da derslerde hepsini derinlemesine değineceğiz. Bir sonraki derste homojen, heterojeni anlatıp devam edeceğiz.
Parçaladığı yine 50 TL %10'a çıktı, %50'sini sattım, %120 liraya çıktı, kalan %50'sini sattım diye devam edebiliyorsunuz. Diğeri de logaritmik satış. O da şöyle oluyor. Her seferinde %50'sini satarak devam edebilirsiniz. O da güzel bir metot. 100 liradan 100 TL aldınız diyelim. 110 TL'ye çıktı, %50'sini sattınız. Kaldı 50 TL. 120'ye çıktı, %50'sini sattı, kaldı 25 TL. %30'a çıktı, %50'sini sattı, kaldı 12,5 diye diye yukarıda yönünü takip edebiliyorsunuz. Bunun avantajı ne oluyor? Elinizde bir portföy olmuş oluyor. Yani bedavaya portföy çıkartıyorsunuz. Elinizde küçük küçük aslında sıfır riskli pozisyonlar kalmış oluyor. Yine bu da çok avantajlı bir durum haline dönüşebiliyor. Çünkü çok fazla işlem aramaktansa ne yapıyorsunuz? Yani halihazırda geçmiş işlemlerinizin ne yapıyorsunuz? Küçük parçalarını elinizde tutuyorsunuz. Ya benim genellikle mesela yaptığım kripto paralarda en çok bu yapılıyor. Yaptığım yöntem şu oluyor genellikle. Bir pozisyon açtım. Pozisyonun karının bir kısmını spot'a atıyorum. Bu şekilde ilerliyorum. Bedava bir elimde ne oluyor? Spot coin oluyor. Bir spot token oluyor. Aynısını FX tarafında da yapabilirsiniz. Altından elde ettiğiniz karın bir kısmıyla gidin altın alın. Fiziki altın alın yani. Gidin çeyrek, gram artık neyse cumhuriyet ne alıyorsanız alın. Onu kenara atın. Ne oldu? 0 lira maliyette elinizde altınız olmuş oldu. Böyle böyle elinizdeki parayı, servetinizi de büyütebiliyorsunuz. Böyle avantajları var. Devam edelim. Şimdi geldik bunları bir de görsel olarak göstermek istedim. Fixed yüzdelik takip eden ve zone parçalı satışları bir de görsel olarak göstereyim dedim. Burada mesela 100 TL'den girdiniz. 90 TL'ye ne yaptınız? Stop loss'unuzu koydunuz. 130 TL'ye geldiği zaman sabit bir şekilde buradan satışınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi take profit'i illa emir şeklinde koymanıza da gerek yok. Şöyle bir durum var. Yani hocam biz bunu nasıl kullanacağız falan diyorlar. Yani bazı borsalarda, aracı kurumlarda zaten take profit emri diye bir şey vardır. Siz onu koyarsınız, uyusanız da tatile de gitseniz işte nerede olursanız olun o fiyata geldiği zaman satış emri tetiklenir. Ha sürekli ben takip edebiliyorum nasılsa diyorsanız da farklı bir stratejiniz varsa da yine ne yapabiliyorsunuz? Bunu manuel bir şekilde işlem halinde alabiliyorsunuz. Çok fazla farkı yok açıkçası. Fakat kaçırma ihtimalinize dayalı olarak ya trailing stop kullanın ya işte mesela parçalı satışlar yapın gibi böyle otomatik işlemleri yaparsanız hem sizin psikolojiniz için çok daha iyi olur. Çok fazla aklınız karışmaz pozisyon içerisinde. Çünkü siz pozisyon aldıktan sonra bambaşka bir insan oluyorsunuz. Ve sürekli o grafikteki hareketleri de izledikçe sürekli kafanız bulanıyor. Ya ben de izlesem benim için de öyle oluyor. Yani orada fikir üretmeye çalıştıkça şeytan sizi dürtükler. Onun yerine ne yapacaksınız? Planınız sabit olsun. Girdim. Şuraya çıktığı zaman şunu yapacağım, buraya düştüğü zaman bunu yapacağım şeklinde net kurallarınız olsun. Hatta verebiliyorsanız emir şeklinde bunları verin. Çok daha rahat edersiniz diyebilirim. Şimdi geldik diğerine, takip eden take profit. Bu zaten takip eden stop'tan biliyorsunuz, trailing stop'tan aynı şey. Yani şu seviyenin üstünde gerçekleştirirse take profit anlamına geliyor. Altında gerçekleştirirse stop anlamına geliyor. Öyle bir durum var. Şimdi burada da ne yapıyoruz? Bir tetiklenme fiyatı seçiyorduk. Bunların üstünden hızlıca geçiyorum. Çünkü geçmiş derste anlattım. Bir daha bir daha değinmem.
Değindiğim zaman video çok uzuyor. Önceki dersi lütfen izleyin. Geçmiş dersleri lütfen takip edin diyebilirim. Bu noktada ne yapıyorsunuz? Yukarıya çıkıyor. Burada tetikleniyor. Geri fiyat geldi. Aşağı indi. Şu seviyeden size diyelim TP yaptı. Bunun avantajı ne? Uçtu gitti fiyat. Takip ediyorsun. Çok anormal 40 RR, 50 RR, 70 RR işlemler yakaladığım oluyordu benim. Yani hala da oluyor. 10 işlem, 20 işlem, 10 RR, 20 RR'lar çok sık görülüyor. Yani ayda bir iki tane yakalıyorsunuz en az. O noktada ne yapmanız gerekiyor? Take profit trailing bir şekilde takip etmek de çok ciddi avantaj sağlıyor diyebilirim. Sabit bir RR oranı yoktur. Neden? Çünkü sen burada mesela 3 kullandın. 3'te tetikleniyor diyelim. 3 RR kullanıyorsun. O noktada 5'e de çıkabilir, 7'ye de çıkabilir veya gelip seni 1'den de 2'den de stop edebilir. O noktada ne olacak? Tabii ki sabit bir RR seviyeniz olmuyor. Uzun vadede 2.5-3 RR'a ihtiyaç duyduğumuzdan dolayı ne yapmamız gerekiyor? Sabit bir RR yok. O yüzden bir trade günlüğü tutmanızda fayda var. Bir Excel tablosu olabilir veya bir kağıt, kalem, defter. Artık neyse orada ortalama RR'ınızı yüksek tutmanız gerekiyor. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Atıyorum 3 RR'ı hedefliyorsanız siz bunu ne yapmalısınız? 4 de tetikleme fiyatı atarsınız. İşte 100 liradan girdin. 90 lirada stopun var. 140 liraya. Normalde 130 atacaksın ya. 140 liraya atmalısın ki en kötü ihtimalle 3 RR'la TP ol. O noktada kesinlikle şunu yapmayın. Yani buraya attım. Sonra geldi buradan beni take profit yaptı. Gene de 3 RR. Öyle değil işte. O yüzden bir sizin ortalama çıkartmanız gerekiyor. Onun için de bir trade günlüğü tutarsanız size fayda sağlar. Bir diğeri zone parçalı take profit. Bu da yine zaten daha yeni de bahsetmiştim. Farklı TP noktalarımız oluyor. 100 liradan alıyoruz. 110'da, 120'de, 130'da oluyor. Şimdi şöyle bir durum var. Senin son noktan, burada şöyle kırmızıyla yazdım. Burayı dikkatlice okuyun. Burada senin son noktan 130 diyelim. Senin stop loss seviyende 90 diyelim yine. 3 RR olmuyor. Yani şuradaki take profit seviyesiyle RR'ı böldüğün zaman 3 çıkıyor yani. En üstteki değil, bunun ortalaması olması gerekiyor. 130, 120, 110'un ortalamasını alıyorsun, 120 buluyorsun. Senin ortalama o zaman RR'ın ne oluyor? 2 RR oluyor. Çünkü senin 90'da TP noktan, stop loss noktan vardı, özür diliyorum. 120 lirada ortalama satışını gerçekleştirdin. E ne oldu senin? RR seviyen 2 oldu. Bundan dolayı daha da fazla parçalayabilirsiniz veya parçaları daha yukarıdan başlatabilirsiniz. Öyle bir durum söz konusu diyebilirim. Devam. Şimdi kar cebe yakışır mı? 2022'de yayınlanan bir araştırmaya göre en başarılı traderların %67'si TP kullanıyor. Yani TP kullanmak zorundasın. İlla bir yerden TP olacaksın. Böyle açtım bir yere. Zaten daha önemlisi şu. Stop olman gerekiyor senin. Önemli olan kısmı o. Sen yeter ki stop ol. TP bir şekilde olursun da. Sen bir önce stop ol. Geçmiş derste anlattık. Ancak bunların sadece %23'ü dinamik. Dinamik dediğimiz ne? Trailing stop. Trailing stop kullanıyor ve en düşük kazançlı gruplar genellikle küçük TP'lerle çalışıp kazanan işlemleri erken kapatanlardır. O zaman ne yapacağız? Erken kapatmayacağız. Ve şurada da zaten yeni bir araştırma daha var. Burada diyor ki sabit %5 TP kullananlar ortalama olarak %4,5 kazanıyorlar. Sabit %10 TP kullananlar %7,8 kazanıyorlar. Trailing kullananlarsa %12,4 kazanıyorlar. Yani belli bir seviyeden takip edenler de 12,4 kazanıyorlar. Ya hocam biz trailing mesafesini ne tutalım? Önemli değil. Sen standart bir şey tut da bazen seni daha fazla kar ettirir. Bazen kardan yapar ama ortalamasını bulur. Yani bu sayısal değerlere çok kafa yormayın. Mesela %10'la mı trailing takip edeyim? Önemli değil. %5'le mi takip edeyim? Önemli değil. Bazen avantaj sağlar, bazen dezavantaj sağlar. O gene ortalamasını bulur. Yani ne demek istiyorum? Sen mesela açtın 5 lirayla takip ediyorsun, tamam mı? 110 lirada 5 lirayla takip ediyorsun. Fiyat uçtu gitti. Nereye kadar gitti? İşte 140, 150, 160'lara kadar gitti. Sonrasında tuttu, döndü, seni stop etti. Ama daha fazla kar elde ettin. Çünkü oradan daha fazla düşecekti. %10 trailing stop kullanmandan daha fazla kar ettin. Bazen de ne olur? %5 kullandığın için seni erkenden stop eder. O noktada bir dezavantaj sağlar ama ortalaması hemen hemen denk gelir. Bir tık daha uzak tutarsanız işlemi daha fazla sürdürürsünüz. Yani daha büyük trailing stoplar kullanırsanız işlemler daha uzun sürebilir. Bunun için ATR kullanabilirsiniz. Günlük ATR'nin daha fazlasını kullanmanızı tavsiye ederim. Şayet scalping veya gün içi işlem yapmıyorsanız günlük ATR'nin 1,5 katı falan güzeldir uzun vade swing trade'ler için. O şekilde kullanabiliyorsunuz veya Bollinger Bandlarını kullanabilirsiniz. Yine Bollinger Bandları da sizin için çok avantajlı olur. Nasıl kullanabilirsiniz? Mesela long yönlü bir işlem aldınız. Yukarı yönlü gidiyor. Tekrardan alt banda çarptığında kapatmayın. Çünkü alt band zaten beklentimiz standart 2 eksi standart sapmanın ikisini veriyor. Çünkü alt çizgi dediğimiz şey ne? Fiyat eksi 2 tane standart sapma. O noktada o oran karşılanması gerekiyor. O yüzden ne yapabiliriz? 3 standart sapma kullanabiliriz veya 4 standart sapma kullanabiliriz. Onu nasıl yapabiliriz? Orta çizgiyi de eklersiniz onun üstüne. O şekilde takip edersiniz. Böyle de bir avantaj sağlayabilir. Ben hatta bununla ilgili bu 4-5'li standart sapmalı Bollinger Band kodu yazayım. Telegram grubuna atayım. O şekilde trailing stoplarınızı kullanabilirsiniz diyebilirim. Çünkü hem dinamik de olduğu için şöyle bir durum var. Bollinger Bandları genişleyip daralıyor yani. O noktası işleminizi çok daha güzel bir şekilde takip etmenizi sağlayabilir. Yine bu aşağı tarafta da bunun aynısını yazdık. Bu videodan çok kısa bir süre sonra homojen ve heterojeni artık anlatacağım. Çünkü bu dopamini ve anlatmam gerekti. Dopamini anlattım. Homojen, heterojeni anlatacağım. Daha sonrasında bunların sayısal değer olarak ne yapacağız? İnceleyeceğimiz backtest videolarına geçeceğiz. O noktada zaten size çok daha detaylı bir şekilde göstereceğim. Şimdi bazı arkadaşlar diyorlar ki ileride anlatacağım, ileride anlatacağım diyorsun. Ne zaman anlatacaksın? Fakat şöyle bir durum var. Yani bir işle ilgili çok ciddi manada ilgilenip bilgi sahibi olup o işte uzmanlaşan insanlar bilirler ki her işte olduğu gibi bu işte bu trading, trader olmak mevzusu da çok geniş kapsamlı bir şey. Anlatabiliyor muyum? Bu eğitimin kaliteli olması adına da ben sizin endişelerinizin giderilmesi için ilerleyen derslerde tekrardan değineceğimden bahsediyorum. Hadi deyin, hadi deyin şeklinde böyle ilginç eleştirel yorumlar geliyor ama emin olun doğru bir şekilde size anlatıyoruz. Yaptığımız iş, anlattığımız iş önemli. Size para kazandırabilecek, sizin için önem arz etmesi gereken bir konu olduğundan dolayı da teknik analizdir, risk analizidir vesaire gibi konular. Bu noktada tabii ki bunların hepsini bir iki derse sığdırmamız mümkün değil. İlerleyen derslerde anlatmam gereken şeyler tabii ki olacaktır. Fakat 60 saati bitirdiğimiz zaman hiçbir soru işareti kalmayacak. Ben her zaman diyorum 60. saatte bu eğitim bitiyor. O zaman neyi zorluyorsun? Çok ilginç yorumlar geliyor. O noktada çok da şey yapamıyorum yani.
Hoş değil bunları bu şekilde ittirmeniz. Çünkü ben bu dersi çok hızlı bir şekilde de işlerim. Kimse anlamaz. Biz hala hazırlık aşamasındayız denilebilir. Yarın bir gün matematiksel kısımlara geldiğimiz zaman far görmüş tavşan gibi kalacak o arkadaşlar. Lütfen siz öncelikle şunu yapmanızı rica ediyorum. Bazı arkadaşlar yorum yazıyorlar mesela işte Telegram grubumuza vesairede. Adam her video ile ilgili 8-10 saat çalışıyorum diyor. Çalışıyorum çalışıyorum bitmiyor diyor. O zaman bu noktada sen sürekli yeni video gelsin. Sürekli işte anlat. Anlayacağını nereden biliyorsun ki? Anlayamayacağını ben biliyorum, eminim. %1'i %2'si anlar ancak. Yani o seviyede zihin berraklığı herkeste olmayabilir. Bende de yoktu keza. O kadar hıza kimse dayanmaz kolay kolay. İlk etaplarda yavaş gitmenin çok daha şey tarafı var, iyi bir tarafı var. O yüzden mesela ben burada TP'yi anlattım. Dedim ki ya %5 kullanırsan şu olur, %10 kullanırsan bu olur, trailing kullanırsan bu olur. Aç bir grafik üzerinden incele ya, bir 8-10 saat çalış, bir iki gün kafa yor. Senin gelişimine katkı sağlar. Bu arada bu şeye de yavaş yavaş başlayacağız. İşte eğitim bittikten sonra öğrencilerin sınavı almaya başlayacağız. O noktada o sınavı kazanmak istiyorsanız da kesinlikle çalışın. Videoları izledim, videoları ezberledimle olacak iş değil. Sınav soruları da öyle olmayacak zaten. Size senaryolar uydurup onlar üzerinden kararlar vermenizi, belli stratejiler kurmanızı isteyeceğim. O noktada kazanmanız da çok zorlaşır, bilginiz olsun yani. Ciddi manada kafa yoran adamı alacağız. Öyle boş bir şekilde videoları izledik, geldik sınavı kazanırız diye düşünmeyin. Kesinlikle en iyileri seçeceğiz. En çok çaba sarf edenleri seçeceğiz ki bu sürdürülebilir bir sistem haline gelsin diyebilirim. Kendinize çok iyi bakın. Umarım yine video fayda sağlamıştır. Geldik en güzel, en cafcaflı, en tatlı konulara gelmeye başladık. Bu homojen, heterojen zaten benim bulduğum şeyler bunlar. Bunları da yavaş yavaş size anlatmaya başlayacağım. Çok fayda sağlayacak kanaatindeyim. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen videoya destek vermeyi ihmal etmeyin. Yorumlarda ve beğenilerde buluşalım lütfen. Kendinize çok iyi bakın. İyi eğitim süreçleri, bol kazançlar dilerim. Sonraki derste görüşmek üzere.